artık çabalamayı. Görmüyor musun? O sensiz gayet de başka bir işlere girmiş bile. Hatta hayata başka birisini almış bile. Niye bekleyerek kendini üzüyorsun? Kendi hayatından çabalıyorsun? Ömrünü gerçekten bir insana gelmeyecek olan seni sevmeyen bir insanı bekleyerek bile çekmek istiyorsun. Sevmiyor. Acı ama gerçek bu. Seven insan her daim ne olursa olsun yanında olur. Sevmeyen bahane bu kadar çok ki. Kendini heva ediyorsun. Kendini cesle gösteriyorsun. Yapma artık. Bu güzel O güzel yüzünü yazık. Bırak hayatına devam et. Emin ol bir yerlerde seni gerçekten sevgini anlayacak. Seni gerçekten sevecek birisi var. Ama onu bulmak için kendine fırsat vermiyorsun. Hayatın güzelliklerini görmek için kendine bir fırsat vermiyorsun. Bu da neyse ya sen akıllanmaz. Sen beklemeye devam et böyle 60-70 yaşına şey, falan görüşürüz.